Arkadaşlar artık borsamız dört saatlikte hareketli ortalamanın altına indi. Bu konu hakkında değerlendirmeleri yap, değerlendirmelerimi yapacağım. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak arkadaşlar alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar endeksimiz dört saatlik hareketli ortalamanın altına inmiş olabilir. Ama arkadaşlar şunu unutmayın. Borsamızdaki bir kağıtlar arkadaşlar on taneden sekiz tanesi arkadaşlar. Şu an için borsamızın on bin yedi yüz fiyatında olduğunu ben biliyorum. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Borsamız e, borsamız arkadaşlar e, şuradan şuraya bakın, düşüşüyle fiyatlardaki düşüş e, karşılaştırdığınız zaman endeks mühendisliğini kanıtlamış oluyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi fiyat aralığı dediğimiz zaman bakın buradan, yani şuradan e, aşağıya yüzde bir yetmiş beş gözüküyor değil mi? Rastgele bir hisse yazalım. Mesela Akbank. Akbank'ta bakalım. Mesela e, dört saatlik kapanışlardan şu anki fiyatına ne kadar düşmüş? Bakın kanıtlıyorum size endeks mühendisliğini. Bakın görmüş olduğunuz gibi bakın yüzde şuradan aldım. Bak tepki bulmuş haliyle bile yüzde dört yirmi dört. Mesela başka ne yazalım? Koç. K Ç Hold yazalım. Evet. Bakalım bunda yüzde kaç düşmüş? Yüzde üç yetmiş beş. Başka T A V H L. Bana T A V düşmemiş. Tamam. Başka Aselsan. Bakalım. Şuradan alırsak yüzde iki yetmiş, şuradan alırsak yüzde üç nokta iki. Pegasus Yüzde iki. Mesela arkadaşlar BİM bugün acayip düştü. BİM'e bak, BİM'e bakalım. Of, BİM yüzde sekiz kırk iki. Ee, Ulker, Ulker yüzde iki on beş. Başka ne var? İş, U Ş C T R. U Ş C T R. İş Bankası. Şuradan aldığımızı düşünelim. Yüzde beş kırk. Başka neler var? Emlak Konut. Arkadaşlar ne kadar düşmüş onu göstermeye çalışıyorum. Yani endeks mühendisliğini göstermeye çalışıyorum. Yüzde iki on yedi. Başka neler var? Astor. Astor yükselmedi galiba. Evet, Astor zaten yükselmemiş. Başka Kardemir'de. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz endeks mühendisliğini. Bunları neden gösteriyorum arkadaşlar? Yani biz Ford, Ford. Ford Otomotiv. Yani arkadaşlar endeksimizin e, ne, endeks mühendisliğini kanıtlamak için e, gösteriyorum. İki gün boyunca bize ne yaptıklarını gösteriyorum. E, normalde şartlarda bu iş böyle olmazdı. E, başka Ford'u gösterdik. Göstermediğim bir şey. Bankalardan iki tanesini gösterdim. Bulaşımı gösterdim. T H'ye de bakalım. T Türk Hava Yolları olmadan olur mu? Türk Hava Yolları'nda yapmışlar mı? Endeks mühendisliği yüzde üç düşürmüşler. Fazla yapmamışlar bunda. Başka neler vardı? Bakın. Bir de desteğe bakın. Bakın bu da BIST otuz kağıdı oldu. Destek Factoring. Bakalım Destek Factoring bugün ne yapmış? Hayda vire. Endeksle alakası yok. <laughs> Artık kaç kapatmışlar bugünlük de bir bakalım. Hayda artı altı. Spik, spik kağıdı BIST otuza koyarsan böyle olur işte. Geç.
Neyse arkadaşlar, geri BIST yüze dönüyorum. Endeks mühendisliğini bu şekilde kanıtlamış oldum dediğim gibi. Şu an için dört saatlik hareketli ortalama destek bölgesindeyiz. on bin sekiz yüz kırk dördün üstüne çıkmamız gerekiyor. Aksi takdirde aşağıdaki hedefimiz on bin yedi yüz seksendir. E, borsamız stop olmuştur. dört saatlik hareketli ortalamanın üstüne çıkmadığı sürece hedefimiz on bir bin iki yüz olma-, on bir bin iki yüz olmayacaktır. Borsamızın on bir bin iki yüz hedefine ulaşması için öncelikle hareketli ortalamanın üstüne, yani on bin sekiz yüz kırk dördün üstünde kapanış yapması gerekti. Yarın da arkadaşlar cuma hafta sonu riskini almak istemeyenler de tekrar satış getirebilir. Bunda bilinmesi lazım. Bu da arkadaşlar cuma günü kapanışta bizim borsamızın on bin yedi yüz seksene iğne atabileceği konusunda bir ipucu verebiliyor. Dediğim gibi ben bugün ne yaptım arkadaşlar? Aselsan'ımı ve Kardemir D'den karım kaldı. Vardı. Ee, he, sadece ikisini satabildim. Elimde hangi kağıtlar kaldı sayıyorum. Türk Hava Yolları, Pegasus, Koç Holding, Migros, BİM, ee, başka ee, Pegasus, Tav'ı satmıştım zaten. Tav'ı satmıştım. Akbank'ı yeniden topluyordum. İş Bankası'ndan da elimde fazla yoktu. Elimde yüklü olanlar Türk Hava Yolları, Pegasus, BİM, Migros, ee, başka bir saniye. Bir saniye hocam, Garanti Bankası'nı açmam lazım ben. Ee, hatırlayamıyorum ya. Bir saniye arkadaşlar. Ben videoyu durdurayım, öyle başlatayım. Evet, şu an listeye baktığım zaman elimde bende en çok bulunan kağıt, evet arkadaşlar, BİM, Ford, Koç, Migros, Pegasus, Sabancı e, ve Türk Hava Yolları bende elimde yüklü miktarda var. Elimde çok az olanlar arkadaşlar Şişe, Sasa, e, Petkim, İş Bankası e, elimde var. Elimde hiç olmayanları söylüyorum. Elimde hiç olmayanlar Enkayı, Garanti Bankası, Gübre, Kozal, Petkim, Petkim, ha pardon, bende Petkim var pardon. Petkim, e, Turkcell ve Tofaş elimde olmayanlar. Tofaş ve Tüpraş elimde olmayanlar arkadaşlar. Bunlar elimde var. Elimde hiç olmayanlar hala ve hala yüksek bulduklarım Tüpraş, Tofaş, Turkcell. Tüpraş, Tofaş, Turkcell bana göre hala şu an alınmaya uygun olmayan, hala pahalı olan kağıtlardan dediğim gibi.
Bunlar elimde yok. Şu an için hala yok. Ereğli de hala yok. Enka'yı çok zaten pahalı diye hiç almıyorum. Emlak almıyorum. Çünkü yılışık değerlerine göre kıyaslayıp kıyaslıyorum ben arkadaşlar. Bu şekilde videoyu kapatıyorum. Video çok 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 uzun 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 oldu. Buraya kadar izleyen varsa videoyu, videonun altına hocam buraya kadar izledim desin. Gerçekten ben de o videoya like atacağım arkadaşlar. Bakalım buraya kadar izleyen var mı? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.